fanları biraz şey. <laughs> ne yamna <kıyım. gülüyor> en baştan aç abi. En baştan izledik zaten. Ben onu durdurup başa aldım. Hadi. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Kim yolladı bana onları? He, Sait yollamış. Karma mı gideyim, sıralı mı gideyim? Kafana göre abi. Hangisi hoşumuza giderse açak ya. Şimdiye kadarki en zor seçim var. 10 seçim. Kişilik testi. Lan videoymuş bu. O bazıları video bazıları test. Ya bunlar bak. Zor olmuyor değil mi? Ya baba bunlar bizim işimiz ya. Evet arkadaşlar. Hayatınızda cevap vermeniz gereken en zor 10 soru ile karşınızdayız. Hadi sor lan. Hayatımız boyunca sürekli olarak bir sürü önemli seçim yapmak zorunda kalırız. Mesela hangi üniversiteye başvurmalıyım? Ülkenin diğer ucundaki daha yüksek maaşlı işi acaba kabul etmeli miyim? En çok kırmızı şekerlemelerimi, mavi şekerlemelerimi seviyorum kararlarımız sadece geleceğimizi belirlemekle kalmaz aynı zamanda kim olduğumuzu anlamamızı sağlar ve kişiliğimizi şekillendirir. Bu videomuzda olumlu bak olarak size aralarından seçim yapmanız gereken 10 tane sorusu. Hadi bakalım. Hadi. Videonun sonundaysa nasıl bir insan olduğunuzu anlatacağız. Şerefsiz çıkarmışsın. Her sorunun yalnızca iki olası yanıtı var. Yani A ile B seçeneği arasında bir seçim ha. yapmanız gerekiyor. <laughs> evet, biliyorum çok zor. <laughs> evet. Testi yaptığınız sırada kaçer tane A veya B seçtiğinizi not edin. Çünkü... Aklınızda tutarız abi ya. Ben tutamam <laughs> sen <tutarsın. gülüyor> Sonuçlarınızı öğrenmek için videonun sonunda bunların toplamına ihtiyacınız olacak. Biz açıklama yapmadan önce her soru hakkında düşünmek için sadece 5 saniye... Ama bak bir... bu şerefsizlik işte ya. Bu 5 saniye düşünerek cevap verecek şeyler değil Sers. ki bunlar. Çok uzun düşünmeyin ve içgüdülerinizle hareket edin. Tamam. En doğru sonuçlara bu şekilde ulaşacaksınız. İçgüdü. Hadi başlıyoruz. Biz durdururuz oh, bir dakika. Durdururuz. Biz bunu 5 saniye değil de bir, 30 saniye yapalım. derdiniz? A- Çevrenizdeki en zeki kişi olmayı mı? Yoksa B- En çekici kişi olmayı mı? A. Ben de A diyorum ya. En zeki kişi olmayı seçerim. Zaten çekiciyim. Ben salam aslında falan derdim. A şıkkını seçmeniz, başkalarının ne düşündüğünü gerçekten umursamadığınız ve kendi başınıza gayet iyi durumda olduğunuz anlamına gelir. Çekici olmayı tercih ediyorsanız, diğer insanların fikirleri sizin Aynen. için önemli demek. Ki, i̇yi iyi, A iyi. A iyi baba. B abi. diyenler kimlerdi? Patates onlar, hadi bakayım. Naş. Naş. 9. Hangisini tercih ederdiniz? A Her zaman doğruyu söylemek zorunda kalmayı mı? Yoksa B Her zaman yalan söylüyordu yani Her ne? zaman Nasıl değil. bir şey ya? A'mına koyayım? Her zaman doğruyu söylemek zorunda... Ama bir dakika, bir dur dur abi. Dur bir dur. Şimdi... Her zaman doğruyu söylemek de çok sıkıntılı bazı şeyler. Ama var. yalan ama söylemekten daha iyi değil mi baba? Her da. zaman yalan söylemek de çok sıkıntılı. Burada yalnız kalırsın ama dürüst olarak ölürsün. Burada nasıl şerefsiz kalırsın evet. yani. Her zaman Hı. yalanın yerine başka bir şey deseydi onu seçebilirdim Evet biraz kırmsaydı onu hepimiz yalan söylüyoruz. Hepimiz beyaz yalan yapıyoruz ama. Ne bileyim bana sanki da. A'yı seçeceğim ben ya. Yapacak bir şey yok A ama anana anana da aman. Anana söverler ama en azından dürüst derler yani. Bu gerçekten zor bir seçim. Ya hiç yalan söyleyemiyorsunuz ya da asla gerçeği söyleyemiyorsunuz. Arası zaten ya yani. Gerçeği <laughs> seçmiş olmanız. Sosyal hayatımızda. Özverili bir insan olduğunu Özverili bir insanız. 8. Hangisini tercih ederdiniz? A. Artık hiçbir zaman internete erişiminiz olmaması. Ne? Yoksa <laughs> B. Hayatınızda hiç uçağa binmemeyi B'yi seçerim ben yani. Ya sikeyim uçağım. Uçak ne ya. olacak uçak olsa <laughs> olur olmasa Açarım olur. Açarım flight simulator amına koyayım keyfime bakarım. <laughs> Buna da A dedik. Ay B dedik pardon. Uçak korkunuz varsa ne seçeceğiniz zaten belli. Ancak seyahat etmeyi çok seven biriyseniz çektiğiniz acıyı anlayabiliyoruz. Bu arada uçaktan çok araba yolculuğunu seviyorum. Araba tabii ama işte herhalde Amerika İnterneti Amerika uçağın yerine seçmek çevreye çok önem verdiğiniz anlamına gelebilir ya da YouTube'daki videolarımızı izlemeyi gerçekten seviyorsunuzdur. Ayrıca internet sayesinde evinizden dışarı bir adım bile atmadan istediğiniz ülkeyi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi oraya canlı gitmek hangisini var Hangisini tercih ya. ederdiniz? A. Gerçek aşkı bulmayı mı? Yoksa B. 1 milyon dolar kazanmayı mı? B. A. B abi. A. B. Abi dur durdurur musun? A. 1 milyon dolar Para köpeği olmuşsunuz. <laughs> Hepiniz para köpeği olmuşsunuz. <laughs> 1 milyon doları bulurum. Ay 1 milyon doları kazanırım sonra gerçek aşkı Ama da hayır, bulurum. Burada yaptın mı bu aşmaş kalmıyor. Hayır öyle Ay, şey yok, bir şey olmaz baba. Öyle şey mi olur? Öyle bir şey yok. Gerçek aşkı da sonra buluruz. Zorunda mıyız? Gerçek aşkı ya. bulduğun zaman da sürünüyorsun amına koyayım. Öyle bir <laughs> şey. <laughs> <laughs> 1 milyon dolar aşk getirir. Tamam. Öyle düş. Öyle aşkı da amına koyayım. 1 milyon dolarla gelen aşk gerçek aşk değil. Ama 1 milyon doların da olsun, gerçek aşkı da olsun baba. İkisi de olsun ya. <gülüyor> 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 ya ne alakası var endistol Allah Allah parayı seçmiş olmanız gerçek aşk gibi... Oğlum o gerçek aşkı buldun mu? O aşk uğruna 10 milyon dolar değil 100 milyon dolar kazanırsın be amman. ...şeylere o kadar da inanmadığınızın bir... Adamı vezir eden de rezil eden de açtır falan diyecek yani Siz muhtemelen son derece pratik ve duygusuz birisiniz. Şerefsiz seni. <laughs> Altı. Hangisini tercih ederdiniz? A bir daha asla konuşamayacak olmayı mı yoksa B her zaman aklınıza gelen her şeyi oh. söylemek zorunda kalmayı mı? Oh. Oh, bunu bir sevdiğim. daha asla konuşamayacak olmayı mı her zaman aklınıza gelen her şeyi söylemek zorunda kalmayı? B yarra yerim ben ya. Ben de yerim. Ama konuşamayacak olmayı, yayın da yapamam ki. <gülüyor> kimse kim <laughs> kimseliyim? Bir yöntem bulunur abi. Not defteri çocuk gibi işte. Ya oldu. söyle hepsini ne olacak ki ama. Her şeyi ama her, her şey. Senin, mena hani senin ben amına koyayım senin ben. biriyle mesela buluşuyorsun aklına anlık bir şey geliyor adam aklına tak. Yalarım seni falan diye her şeyi söylüyorsun. <laughs> Kimseyle konuşamazsın ki B'de ya. Konuşamazsın evet. İletişim kuramazsın yani. Vallahi ben bak arada kaldım. 5 saniye ilk... Ordu'ya şunu A'yı bir seçtirsek var ya. Oh. Ama günahlanır. Kordi öyle de kafa sikti değil mi? Hmm. Doğru konuşabiliyor. B çok sıkıntı. B diyenler bu arada harbiden sıkıntı arkadaşlar. A da çok zor ama B bence çok daha bu daha çok yıpratır insanı abi. İşte bankaya Ya da müthiş değil. rahat olursun. Müthiş böyle var pamuk rahat gibi gelmezsin ya. ya. Ne bileyim. Ya gerçi ya da bir süre sonra aslında aklına gelen şeyleri de yönetmeye başlarsın. Ama yok o bunu ya, o bir çözüm yollar onunla yani böyle bir şey yok. Vallahi konuşamamak Bilmiyorum ya. Vallahi cevap veremeyeceğim buna. Bir daha asla konuşamayacak olmayımı. Her zaman aklınıza gelen her şeyi söylemek zorunda kalın. Oo bunu sevdim. Bu niye böyle bir şey yazmış buraya? oo. Oo. Yani tercih ettiğimizi söylüyoruz değil mi? Ya ben harbi içimden başından beri B geliyor amına koyayım. Ben A diyorum buna ya. Ama böyle sürekli konuşabildiğin zaman da bu şekilde konuştun mu da konuşmanın bir manası kalmıyor onu diyorum işte iletişim kuramazsın ki. Yani aa. şu an yayında mesela şurada biri bir şey diyor. Ya yani. ama hiç kimseye mi iyi bir şey düşünmüyor hiç mi? Hayır, kötü bir şey düşünmekle alakalı değil. Her şey abi düşündün. Şurada biri bir şey diyor. Zaten söylüyor zor. Sürekli söyleyeceksin yani. <laughs> Zormuş bu harbi. Zor, zor valla hala net bir cevabım yok ama yalandan vereceğim. Pas geçelim soruyu. Bence geçmeyelim. Ee, ya ben B diyorum ya. Yani. Ben de A dedim. Tamam. <laughs> <laughs> <Ben net olası. gülüyor> Konuşamam artık. Şey son <laughs> Ama her zaman ne düşündüğünüzü söylemekten daha mı kötüdür? Hiç her zaman düşündüğünüz her şeyi söylemek iyi bir şey değildir. Değil abi ya. Bunu artık böyle birilerinin kafasına sokasım geliyor. Bir şeyleri söyleyebilmek dürüstlük anlamına gelmez abi. Hep arkasını düşüneceksin, hep çaprazını düşüneceksin. Önün arkasını lazım. düşünmeden konuşmak patavatsızlık, bencillik gerizekalılıktır. amına koyun. Bu kadar basit benim düşünceme göre. O yüzden hani dürüstlük falan değil o ya. Yani. Kız arkadaşınız size iyi görünüp görünmediğini soruyor ve. diyor. <laughs> Anladın mı? Direkt yalan Aklımdan söylüyor. Aklından geçecek evet, diye Bunun sonucunu düşünebiliyor musunuz? Belki de söz gümüşse, sükut altındır <laughs> ya da bitcoin'dir. <laughs> Hangisini tercih ederdiniz? A. Fotoğrafik bir hafızaya sahip olmayı mı yoksa B. istediğiniz her şeyi unutabilmeyi mi? Ben de B varsa. zaten. <laughs> Allah B. Ben A diyorum. Ben A diyorum çünkü şu an hani böyle çok aşırı unutmak isteyeceğim şeyler yaşamadım. Allah da yaşatmasın. Amin. A derim ya. Ben B derim. Fotoğrafik hafıza da güzel. Her anı hatırlayabiliyorsunuz hatırlayabiliyorsun güzel. Her istediğin her şeyi. Tamam ben unut Unutamamak bazı şeyleri aşk anlamında söylemiyorum herhangi bir şey için, yıpratıcı bir şey ya. Ben kesin B'yi yani, gönül rızası da B diyorum. Ama bu da güzel yani. Not alıyor mu lan acaba moderatörler? Alıyor alıyor Alıyorlardı. Fotoğrafik hafızaya sahip olmak, her şeyi çok kolayca öğrenebileceğiniz anlamına gelir. Ama biliyorsunuz, bu durum bir kabusa alıyor da lan. dönüşebilir. Mesela insanların normalde unuttuğu her türlü kötü şeyi hatırlarsınız. Şu an istediğiniz herhangi bir şeyi herhangi bir zamanda unutmak oldukça cazip geliyor. O da güzel ama ha. Ancak Fotoğrafı değil. seçmek sizin güçlü bir insan olduğunuzu da gösterir. Hmm. Biz güçsüz çıktık Dört, abi. <laughs> hangisini tercih ederdiniz? A. Sevdiğiniz kişiyi bir daha asla öpmemeyi mi? Yoksa en sevdiğiniz yemeği hiç yememeyi mi? Baba ben yapışırım hiç umurumda olmaz. En sevdiğim yemeği yemeyi vereyim amına koyayım. B. A. Abi yemek yemek şimdi biri hayatta kaldı. Oğlum bütün yemeği değil en sevdiğin yemeği amına koyayım ya. En sevdiğin işte abi en sevdiğin. En sevdiğin yemeği, yemeği var en sevdiğin kişiyi niye öpemiyorsun ömür boyunca ya. B amına koyayım. Yaz A yaz Mert. <laughs> Sevgilinizi bir daha hiç öpmemeyi seçmeniz muhtemelen yalnız olmayı tercih ettiğiniz anlamına gelir. <laughs> Ancak B şıkkını seçtiyseniz siz yemek yemeyi gerçekten seven biri olmalısınız. Ha, yemek yemeyi seviyorum baba ya. Oğlum sen A'yı seçtin amına koyayım. Hayır A'yı seç. Bak. Söyle. Ben en sevdiğiniz yemeği hiç yememeyi. Tamam ben yemeği. Ha sen B'yi seçtiysen yemek seviyeyi <laughs> <laughs> yemek yani, yemeyi gerçekten seven biri siz yemek yemeyi gerçekten seven biri olmalısınız. Eyvallah reis. 3. Hangisini tercih ederdiniz? A) Dünyada mutlu bir hayat yaşayan tek kişi olmayı mı yoksa B) Dünyada mutsuz bir hayat yaşayan tek kişi olmayı mı? Bir şey söyleyebilir miyim? Bu nasıl Çok edebiyat, bir şey Edebiyat, Çok edebi, edebi bir şey yani. Edebiyat yapma, boş yapma diyebilirsiniz ama etrafındaki kişiler ne kadar mutsuzsa sen sen de o kadar mutsuz olursun. Ama her ben türlü, türlü bu sistemde yok. mutlu oluyorsun. B'de mutlu olursun. Bak dünyada mutsuz bir hayat yaşayan tek kişi olmak Dünyada mutlu bir hayat yaşayan tek kişi olmak. Ben o yüzden B diyorum. Ben de B diyorum. A'yı seçersen burada amına koyayım? sen mutluluktan ben... coşarsın ama herkes yanında böyle. Herkes ağlıyor şey yapıyor sen güleceksin Sikim imkansız çekilmez. yani. Mutsuz olurum milletin mutluluğuyla mutlu olurum daha iyi amına B'de akıyım. mutlu ha. olursun bu arada. B. Çevre çok önemli arkadaşlar harbi çok önemli. Şimdi bunu biraz düşünün. Çünkü bu da çok zor bir soru. Sadece mutsuz insanların... <laughs> Biz test niye sürekli çile çekiyoruz amına koyayım. ...bu bir dünyada siz gerçekten mutlu olabilir misiniz? Ha? Arkadaşlarınızın, ailenizin, siz şanslı kişi hariç herkesin zorluklar yaşadığını düşünebiliyor musunuz? 2. Hangisini tercih eder? A'yı seçip Neşe de saçarsın ne alaka? Ya, ya bir, yere getirdim yani ben tamamını atlayayım. Bütün 4, dünyaya nasıl seçip çarşaf... 6, 7, 8, 9, 10 kaçına saçacaksın? ...dertiniz Düşünsene dursun abi ya. Şu an yayındasın mesela Tıkan abi sırıtıyor tamam mı? Siz burada full üngür, toksiksiniz. Üngür. full. <laughs> zaten öyle çoğu zaten. mümkün olduğu bir gezegeni keşfeden ilk kişi olmayı mı? Yoksa B, ölümcül bir hastalığı tedavi eden ilacın mucidi olmayı mı? B. B çok iyi abi. Hem para olarak iyi, hem Artık, bir şey gurur bir anlık yaşayan ya yani. şey gelecektekinden bana namını. B çok iyi. <laughs> de insanlık için çok önemli. Ancak bir hastalığa ilave etmek şu anda birçok insanı kurtarabileceğiniz anlamına geliyorken bir gezegeni keşfetmek teknolojide büyük bir sıçrama olması demektir. Ancak bu yalnızca uzun vadede mümkün olabilir. Yani muhtemelen o gezegende şahsen bulunma şansınız zaten olmayacaktır. 1. Hangisini tercih ederdiniz? Son A soru. A. Fakir ama insanlara yardım edebilen biri olmayı mı yoksa B başkalarının ahını alarak Kim? Aa, A, de zengin olmayı mı? Arkadaşlar ah almak çok evet, sıkıntı abi. bir şey. B harbiden tüylerimi diken diken yaptı amına koyayım. Ah. Bak nasıl <laughs> B, B yazanları <laughs> görüyorum. Bakalım. Başkanın ahını ala ala. Açıp amına koydum seni ne yapacaksın ne yapacaksın adamım? Ahını at amına koyayım. A şıkkını seçtiyseniz siz başkalarını kendinizden daha fazla önemseyen birisinizdir. Ya baba yayındalar diye böyle yapıyorlar ya. Oof. Yüzü para tipler biliyorsun değil Ya <laughs> şovlara gel ya. Başka zaman olarak para kazanacaksın ya. Yayındasın Bu ya. Bu arada harbi ah alarak mutlu bir hayat evet, yaşanmaz. Dediğin kadar zengin. A şıkkını seçen kişinin hemen hemen tam tersi biri olduğunuzu gösterir. Evet şimdi. Aramızda birkaç fark var. Onlar mı tamam. Şimdi sonuçlara bakmanın zamanı geldi. Sürpriz! Bu sizin ne kadar bencil biri olduğunuzu ölçen bir testi. A şıkkını bir ila üç kere seçtiyseniz siz oldukça bencil bir insansınız. Değiliz. Değiliz. Sen dört kere A demişsin ben altı kere A demişim. Tamam. Çok az insan sizin olduğunuz bir ekipte çalışmak ister. Ancak bu yine de o kadar kötü olmayabilir. Sonuçta bu sadece tam olarak istediğiniz şeyi elde etmek için savaşmayı tercih ettiğiniz Dur hayır sen altı kere olabilir. A demişsin ne? pardon. Sen altı kere A demişsin. Ben altı defa A demişim. Mert? 4 kere Dört defa. Fakat oraya ulaşmak için gerçekten de diğer insanları ezer miydiniz? A şıkkını 4 ila 6 kere seçmiş olmanız sizin orta derecede bencil bir olaydır. Tamam ikimiz mı? de aynıyız ya tamam. Hadi lan sen A, orta, orta bencilsin. Ben... ben 6 A'ymışım, altı A, 6 A Nasıl ya? Seni korudum abi. <laughs> ne alakası var ya? Seni korudum abi. Ne alakası <laughs> koyayım Ben hiç de bencil bir insan değilim. Bomboş test yapmış amına koyayım. Yani aynıyız zaten fazla, ya. Ne de çok... Oğlum baktığın zaman yemek yemek yerine manitayı öptük. i̇nsanları tedavi ettik. Orta benciliz işte biz. Bunun Orta bencil bir... olmayan versiyonunda götümüze pamuk mu sokacağız amına koyayım? Ne yapalım daha ya? Yani bu ideali bu. Olması gerektiği kadar İdeali bu, İdali bu yani. ya. Adamsın lan özür dilerim. Hemen hemen çoğu insan bu kategoriye girer. Heh. Siz sadece gerektiği zaman bencil olan birisiniz. Bak bu bence olmalı bu arada. Tabii biraz bencillik ee, de Biraz bencillik serpeyeceksin amına koyayım. Yoksa sikerler seni. Aşıkkını 7 ila 10 kere seçtiyseniz... Sıkıntı. Siz başka biri için kendi çıkarlarınızı her zaman feda etmeye hazır bir insansınız. Ancak başkaları için her şeyden kolayca vazgeçerseniz... Hayatta kendi isteklerinizi elde edebilecek misiniz? Sıkıntı baba. Aa Meryem ana geli gelmiş. Peki sizin sonuçlarınız neydi? Açıklamalara katılıyor musunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmında bize anlatın. Videomuzu beğenin Nail. ve nasıl... Sizin ne çıktı? Ortalama 5-6 mı? Az bencil çıktı. Bu saatten sonra kimse 7 demez abi zaten. Aynen abi. Az önce gördüm ben orada para, para <laughs> diyenleri. 7 çıktı ona çıktı. 10'a ne lan? 10'a. <laughs> Gözü kapalı sallamış. Evet ilk test. Teste kaç puan veriyorsun? 6. 10 üzerinden. 10 üzerinden 5 buçuk. 5, 5. 6. Ha bak burada mesela her şeyi unutmak dedik ya mesela o orada etkileyici unsurum mesela. 2A çıktı bende. <laughs> sen şerefsiz çıktın oğlum. Abi paranın köpeği çıkmışım. Para <laughs> herkese lazım oğlum. Paranın oğlum lazım Yani pa Diyen insanlara kızmam abi orada yani. Orada öncelik meselesi biraz. Evet. Sen parayı için Hangi yolları tercih ettiğin önemli burada. Neye ne yapıyorsun o önemli. Yoksa parayı doğru yolda kazanıyorsan kim?